Öyle zaman ki şimdiki zaman, üzülüyorsun, üzüyorsun. Öyle zaman ki şimdiki zaman, inciliyorsun, incitiyorsun. Fazla bir şey kalmadı, zaman artık daraldı. Vakit çabuk geçiyor, ömür denen bitiyor. Nedir bu gam, nedir bu keder? Yeter artık, yeter. Öyle sus ki üzülme. Öyle sus ki üzme. Öyle yalnız kal ki incinme. Öyle yalnız kal ki incitme. Nedir bu gam? Nedir bu keder? Yeter artık, yeter.